Ben size dediğim gibi ben köy bulacağım demiştim. Hayalimden belirledim. Arkadaşlar öyle geziniyordum. Bir baktım köy gördüm. Birisi galiba burada yaşıyormuş. Ben de bilmiyorum. Kendime böyle şeyler yaptım. Çok arkadaşlar. Kimse yaşamıyor. Bunları kendim yaptım. Video içinde tabii ki de. Ama köyü kendim yapmadım. Buldum. Bakın arkadaşlar size ne göstereceğim. Zombilerden öldürdüğüm chest. Bakın arkadaşlar. Bu kadar eşyam var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı saklıyorum. Özel durumlarda şeyler olur, bir şeyler olur. Tabii ki de durumum iyi. Buldum, her şeyi buldum. Video dışında her şeyi yaptım. Demir kılıçlar. Arkadaşlar size bir de bir şey göstereceğim. Bakın. Hile. Çok kolay bir hile. Bakın arkadaşlar tabii ki de bunları ben hileyle yaptım. O hileyi de size tanıtacağım. Bakın arkadaşlar ne kadar kemik tozum var. O hileyi şimdi size hemen tanıtacağım. Nerede benim? Heh. Bakın arkadaşlar. Ben bir tane kemiği buldum. Mesela şu demir şeyi olan. Bu nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Demirlerim. Fırında var mı? Var mı? Bakayım. Bir tane ısıtayım hemen. Şunu alalım. Bakın arkadaşlar demiri ısıttım. Hemen size onun yapımını göstereyim. 5 saniye bekleyin arkadaşlar. Hemen olsun. Ve oldu. Bakın arkadaşlar. Neden böyle oldu diyorsunuz. Aynısını oduna yaptım. Şimdi göreceksiniz. Şundan mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bak bundan yapmanız gerek. Mesela bak. Bir tane aldınız arkadaşlar. Şunlar gerek. 3 tane demir bloğu ve 4 tane demir gerek. Mesela bunu yaptınız bak. Bir tane kemik mesela. Bu kemiği buraya koydunuz. Açtınız. Kemiği buraya koydunuz. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burayı böyle. Burayı siliyorsunuz. O yerine Enderman yazıyorsunuz. Enderman. Mesela böyle arkadaşlar. Yanlış yazdım arkadaşlar. Pardon. Ay. Enderman yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdınız arkadaşlar. Burada hemen kemik çıkıyor. Ben yaptığım için olmuyor. Burada kemik çıkacak arkadaşlar. Tam şurada. Tıkladığım yerde. Orada kemik çıkacak arkadaşlar. Ve bakın ne oluyor. Bak bastığınızda bu kemiği böyle yaptığınızda hiç bitmiyor. Sonsuza kadar yapabilirsiniz. Bakın. Kaç tane oluyor. Gördüğünüz üzere. Ben bakın bu kadar kemik tozum var. Hatta bayağı bir var. Bakın neler yaptım.
Bir sürü odun var. Bir sürü teknem var. Teknem aslında bir sürü yok. İşte arkadaşlar. Size en kolay yollardan birini öğrettim. Arkadaşlar ben videoları neden uzun çekmiyorum derseniz. Şimdi ben uzun çektim mi arkadaşlar? Güzel olmuyor diye düşünüyorum. Ama sizi kırmayıp uzun video çekeceğim. Tabi yorumlarda yazarsanız. Ama bakın arkadaşlar, yorumlarda küfür gelirse alınmam. Tabii ki de. Ama çok pis küfür ederlerse lütfen küfür etmeyin yorumlarda. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlarda küfür etmeyin. Bakın arkadaşlar, size bir sırrım daha var. Ben. Arkadaşlar burada bir chest'im var. Burayı kırıyorsunuz. Açtınız mı? İçinde eşyalarım var. Ama gereksiz eşyalarım var yani. Şuraya bunları koyayım böyle. Aa, yanlışlıkla koydum, pardon. Aa, yazık, benim evime gelmiş. Oğlum sizin eviniz yok mu lan? Bu osuruyor. <laughs> Aa. Size çok komik bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle merdivenden çıkabiliyor muyuz? Tabii ki de çıkıyoruz. Arkadaşlar ben de bir şey söyleyeceğim. Ben videolarda böyle küfür edenleri hiç sevmiyorum. Neden küfür ediyorlar onu öğrenmek istiyorum. Mesela Burak'a. Videolarda hep küfür ediyor. Şimdi Burak'a benim videomu izleyeceksen lütfen abimsin. Videolarda lütfen küfür etmeyin. İnsanların annesi var, babası var. Görüyorlar ve her şeyini yasaklıyorlar. Benim arkadaşım böyle oldu. Lütfen videolarda küfür etmeyin Burak'a. Lütfen abi.
Arkadaşlar uyuyalım.